Devamlı hackerlar vatandaşlarımızı dolandırmaya yönelik yöntemler araştırıyorlar ve buluyorlar.
Dolandırıcılar her geçen gün yeni bir yöntemle karşımızda. Polis, hakim, savcının da ötesine geçildi artık. Gece uyurken hesaplarınız boşaltılabilir.
Telefonlara sızarak telefondaki mobil uygulamalarda bulunan özellikle bankacılık uygulamalarına girerek vatandaşlarımızın hesaplarına, kredi kartı bilgilerine yönelik operasyonlar düzenliyorlar.
En büyük tehlike ise ikinci el cep telefonlarında.
İkinci el telefon satın alırken veya sıfır telefon satın alırken aldıkları telefonun tamamıyla güvenli bir yerden satın alındığına, satıcının bilindik bir uygulama üzerinden telefonu sattığına, teknoloji marketin bilindik bir teknoloji marketi olduğuna dikkat etmeleri gerekiyor.
Siber korsanların kullandığı uygulamaların bilgilere ulaşma şekli ise korkutucu.
Truva atı dediğimiz veya keylogger dediğimiz veya screen record dediğimiz casus yazılımlar var. Bu yazılımlar sizin telefonlarınıza yerleştiğinde girdiğiniz şifreler kaydedilerek belirli sunuculara gönderiliyor. Siz telefonunuzu kullanmadığınız zamanlarda sizin telefonunuza yerleştirilen bu Truva atı virüs programları aracılığıyla bankacılık hesaplarınız, sosyal medya hesaplarınız ele geçirilebiliyor.
Bilişim uzmanı Ali İzmirli dolandırıcılığı önlemenin yöntemlerini ise şöyle ifade etti.
Telefonlarının işletim sistemlerine ait olan uygulama marketlerinin haricinde uygulama yüklememeleri gerekiyor. İnternetteki bütün uygulamalara güvenmemeleri gerekiyor. Kaynağı bilinmeyen uygulamaları telefonlarına yüklememeleri gerekiyor. S M S'le veya maille gelen linklere tıklamamaları gerekiyor. Herhangi bir alışveriş işleminde adres kısmını telefonlarında da olsa kontrol etmeleri ve güvenilir sitelerden alışveriş yapmaları gerekiyor. Özellikle cep telefonu satın alırken.
İnternet alışverişlerinde sürekli aynı bilgileri girmek istemediği için kart verilerini kaydedenler dikkat.
Kullanıcılar Truva atı dediğimiz zararlı yazılımları telefonlarınıza yüklediğinde sizin telefonunuzda kayıtlı olan bilgileri kendi sunucularına aktararak işlemleri kolayca sağlayabilmekteler ve sizin sosyal medya hesaplarınız, bankacılık hesaplarınız kolay şekilde ele geçirilebilmekte.
Hesaplar genellikle gece yarısı boşaltılıyor.
Sizin telefonunuzu kullanmadığınız anlarda, gün içerisinde tüm işlemleri bitirip artık gece telefonunuzu bıraktığınız anlarda yapılmakta ki gün içerisinde yaptığınız işlemler kontrol edilmekte, özel bilgileriniz hackerların eline geçebilmekte.
Gece yatmadan önce telefonunuzu ya da internet bağlantınızı kesmeniz elbette bir önlem. Ancak alınması gereken başka önlemler de var.
Telefonlarında bütün işlemleri kontrollü şekilde yapmaları, bütün uygulamaları telefonlarına yüklememeleri, özellikle çocuklu ailelerde çocuklara telefon verilerek YouTube'dan veya uygulama üzerinden oyunlar oynatılabiliyor. İşte bu uygulamalar, oyunlar kullanıcının telefonuna veya tabletine zararlı yazılım bulaştırabiliyor. Antivirüs uygulamaları veya herhangi bir şifre kaydı, kullanıcı kaydı kesinlikle telefona veya tablete yapılmamalı.